Antalya Genç İş İnsanları Derneği, 14 Ağustos 1990'da kurulan kentimizin ilk iş insanları derneğidir. ANTGİAD, Türkiye'deki genç iş insanlarını anayasanın ve kanunların uygun gördüğü ölçülerde Atatürk ilkelerinin izinde ilerleyerek bir çatı altında toplayıp tanışma ve kaynaşmalarını temin etmek, işbirliğini geliştirmek, yerel ve ulusal anlamda sürdürülebilir kalkınmanın sağlanması için tüm üyeleriyle birlikte çalışmak amacıyla kurulmuştur. Misyonu, Türkiye'deki genç iş insanları arasında mesleki ve ekonomik konularda bilgi alışverişinde bulunulmasını, yurt içi ve yurt dışında ülke menfaatine olacak her türlü ticari, siyasi ve mesleki platformlardaki faaliyetlerde aktif rol alınmasını, hükümetlere, siyasi oluşumlara ve yerel yönetimlere yol gösterici, önder ve yönlendirici olunmasını, ilgili özel ve resmi kurumlarla ilişkilerin sağlıklı ve düzgün yürütülmesini sağlamak için üyeleriyle birlikte çalışmaktır. Vizyonu, üyeleriyle birlikte yerel ve ulusal alanlarda ekonomik kalkınmanın gelişimine katkı sağlamak ve ülkeyi insan hakları evrensel ilkelerinin ışığında çağdaş uygarlıklar seviyesine çıkarmaktır. 10 milyar lira toplam ticari hacim ve 20 binden fazla istihdam sağlayan ANTGİAD, şehrimiz ve ülkemiz için katma değer yaratmakta ve şehrin önemli sivil toplum kuruluşları arasında yer almaktadır. Antalya'mız ve ülkemiz için birlikte yapılacak projeler üzerine istişare etmek için ziyaretlerini gerçekleştiren ANTGİAD, paydaşlık ve birliktelik duygusunu benimsemiş, ayrım gözetmeden tüm yerel dinamiklerle birlikte ortak hareket etmeyi ilke edinmiştir. Pandemi döneminde fiziksel olarak bir araya gelemeyen üyelerini online toplantılarda bir araya getirmiş, psikolojik, ekonomik ve kültürel gelişime katkı koymaya devam etmiştir. Üyelerinin gençliğinden aldığı enerji ve uyum sağlama kabiliyetiyle ilk online toplantı ve çoklu canlı yayınları düzenleyen sivil toplum kuruluşu olarak alanında uzman konukları üyeleriyle pandemide de buluşturmaya devam etmiştir. Sosyal sorumluluk projelerine yıllardır olduğu gibi ara vermeden devam eden ANTGİAD, Elazığ ve Malatya depremlerinden etkilenen bölgelere gerekli malzemelerin temini ve sevkiyatını yapmış, pandemi süresince ihtiyacı olan ailelere gıda paketiyle destek vermiştir.
Antalya Eğitim ve Araştırma Hastanesi pandemi servisinde görevli 76 sağlık çalışanının yaklaşık 100 çocuğuna eğitici zeka oyunları hediye ederek haftalarca ailesinden ayrı kalan sağlık çalışanlarımızın çocuklarının moralini yüksek tutmaya çalışmıştır. Manavgat yangın bölgesine ilk günden itibaren destek vermiş, birlik ve beraberliğinden aldığı güçle yaraları sarmaya çalışmıştır. Sosyal Kalkınma ve Dayanışma Komisyonu'yla Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Onkoloji bölümünde bulunan çocuk hastaları Dünya Kanser Günü'nde ziyaret ederek çeşitli hediyeler vermiştir. Birçok önemli gün ve haftada ilgili kurumları ziyaret ederek hassasiyetini tüm ihtiyaç sahiplerine, hatırlanması gereken önemli günleri birebir ilgili kişi ve kurumlara hissettirmiştir ve hissettirmeye devam etmektedir. Üyeler arası ticareti artırmak amacıyla planlanan ANTGİAD Avantaj Kart projesi hayata geçirilmiş ve sonrasında dış paydaşlar da eklenerek yaklaşık 65 kurumla indirim anlaşması imzalanmıştır. Üyelerinin daha avantajlı tüketim harcaması yapması sağlanmıştır. Yeni anlaşmalar için görüşmeler devam etmektedir. Görüş ve beklentilerini çekinmeden ifade eden ANTGİAD, eğitim, tarım, sağlık, ekonomi ve turizm çalışma gruplarıyla pandemi sürecine katkısı olacak fikirleri basınla paylaşmıştır. Cumhuriyet coşkusunu yıllardır üyeleriyle paylaşan ANTGİAD, Muratpaşa Belediyesi ile ortak 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamalarının öncüsü olmuş, arabada konser ve sinema etkinliği düzenleyerek hem üyelerini hem de Antalya halkını bu coşkudan mahrum etmemiş, bu kutlamalarda öncü olmuştur. 29 Ekim'de Kepez Belediyesi ve Kepez Belediye Spor İşbirliği'nde 1. Kepez 29 Ekim Cumhuriyet Kupası tenis turnuvasının düzenlenmesine destek olmuş ve yine federasyonumuz Baksifet ve Konyaaltı Belediyesi birlikteliğiyle Hayat Park Cumhuriyet Bayramı etkinliklerini düzenlemiştir. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün milletimize armağanı olan Cumhuriyetimizin 98. yılını ise pandeminin etkilerinin azalmasının ardından üyeleriyle beraberce düzenlenen baloda büyük bir coşkuyla kutlamıştır. ANTGİAD her 10 Kasım haftasında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün anısını yaşamak ve yaşatmak için Anıtkabir ziyaretleri gerçekleştirmektedir. ATSO, Organize Sanayi Bölgesi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile yapay zeka farkındalığının artması ve KOBİ'ler ölçeğinde kullanımının artırılmasına yönelik olarak online toplantılar gerçekleştirmiştir. ANTGİAD, gençliği her zaman önceliklendirmiş, Gençlik Buluşmaları Kariyer Zirvesi gerçekleştirmiştir. Alanında uzman konuşmacıları gün boyunca bir araya getiren, gençlerin geleceklerine ve kariyerlerine yön veren zirveyle birçok üniversite öğrencisinin bakış açısına katkı koymaya çalışmıştır. Gençlerin kariyer planlarına ilham olabilecek hikayeleri dinlemelerine ve bu kişilerle iletişim kurabilmelerine imkan sağlamıştır.
ANTGİAD ve Bir Lider programı kapsamında Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü, Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal ve Konyaaltı Belediye Başkanı Semih Esen'i konuk etmiştir. Bu konukların liderlik konusunda fikirleri ve hayat hikayeleri ele alınmıştır. Kepez Belediyesi ile işbirliği içinde Cem Karaca Gençlik Kütüphanesi kurulmuş ve hayata geçirilmiştir. Bu kütüphane, okuduğunu anlayan, eleştiren ve özgür düşünceli nesillerin yetişmesi için ANTGİAD'ın şehre armağanıdır. ANTGİAD, Genç İş İnsanları Spor Kulübü'nü kurarak zeki, çevik ve ahlaklı sporcuların yetişmesi için yine önemli adımlardan birini atmıştır. Olağan genişletilmiş üye toplantılarında yerel yönetimlerin kıymetli başkanlarını, iş dünyasından önemli yönetici ve CEO'ları, TÜSİAD Başkanı gibi ülke gündeminde yer almaya devam eden, üyelerimize farklı bakış açıları kazandıracak konuşmacıları ağırlamaya devam etmektedir. Kültürel gelişime destek olmak amacıyla ANTGİAD ve Antre Sahne Sanat İşbirliği'nde Konyaaltı Belediyesi ve Kepez Belediyesi ile tiyatro etkinlikleri düzenleyerek kentin sanat buluşmalarına katkı sunmuştur. ANTGİAD teknolojiyi her zaman yakından takip etmektedir. Yine Antalya'da bir ilk olarak düzenlediği teknoloji konuşmaları etkinliği ile NFT, Metaverse, dijital dönüşüm, tasarım odaklı düşünce gibi teknoloji konularının konuşulmasına öncü olmuştur. ANTGİAD, afet sonrasında değil, afet öncesinde de önlemleri almış bir kent oluşturmak için çalışmaktadır. Bu bağlamda Akdeniz Üniversitesi Deprem Uygulamaları Araştırma ve Uygulama Merkezi İşbirliği ile Orta Doğu Teknik Üniversitesi ve Boğaziçi Üniversitelerinden ilgili akademisyenlerin de katıldığı Antalya Deprem Çalıştayı düzenlemiştir. İkinci Gençlik Kütüphanesi'ni taşımalı sistem eğitimin yapıldığı Döşemealtı'nın Ekşili Mahallesi'ni açan ANTGİAD, Antalya Spor'la işbirliği ile gençliğe yine ışık olmak adına başarılı bir projeye daha imza atmıştır. Gençlik, gelecek demektir diyen ANTGİAD, Cem Karaca Gençlik Kütüphanesi projesiyle ATSO 2022 Kente Önem Katanlar ödüllerinin kurumsal sosyal sorumluluk kategorisinde aldığı ödülle çalışmalarını taçlandırmış ve şehrin önemli bir sivil toplum kuruluşu olduğunu kamuoyuna yansıtmıştır. ANTGİAD, gençlik için, ülkemizin ve kentimizin geleceği için emek vermekten, üretmekten ve çok çalışmaktan vazgeçmeyecektir. Gücünü ve tüm enerjisini üyelerinin birlikteliğinden alan ANTGİAD, 32 yıldır olduğu gibi kentimize ve ülkemize hizmet etmeye devam edecektir.